Arkadaşlar merhabalar. Bugün üçüncü sanal dersimizi gerçekleştireceğiz. Konu başlığımız doğal kaynaklar ve doğal kaynakların ekonomi ile ilişkisi. Doğal kaynakları tanıyacağız bugün. Nerelerde nasıl kullanıyoruz? Dünyanın neresinde ne kadar bulunuyor? Ülkemizdeki durum ne? Bunlarla alakalı konumuzu işleyeceğiz. Önce doğal kaynağın tanımını bir yapalım isterseniz. Doğal kaynak deyince ne anlıyoruz? Doğal kaynak adı üzerinde doğada bulunan, kendiliğinden oluşmuş olan, insanların kullanımına sunulmuş, insanların kullandığı e, efendim varlıklara biz ne diyoruz? Doğal kaynak ya da zenginliklere doğal kaynak adını veriyoruz. Doğal kaynakları kendi arasında üç grupta ele alabiliyoruz. Şöyle ki e, üçe ayırabiliyoruz doğal kaynakları. Nedir bunlar? Birinci grubumuzda tükenmeyen, kullanıldıkça bitmeyen doğal kaynaklar, kendi kendini yenileyebilen doğal kaynaklar. İkinci grupta tükenen, kullanıldıkça biten, tükenen doğal kaynaklar. Üçüncü grupta ise yine kendini yenileyebilen ama belli şartlarda kendini yenileyebilen doğal kaynaklar diye üç gruba ayırabiliyoruz arkadaşlar. Nedir bunlar? Tükenmeyen doğal kaynak deyince güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, su enerjisi, dalga ya da gelgit dediğimiz okyanuslarda bunlara tükenmeyen doğal kaynak diyoruz. Tükenen deyince tükenen doğal kaynaklar daha çok fosil yakıt diye ifade ettiğimiz ya da madenlerden oluşan kaynaklar arkadaşlar. Örneğin kömür, kömürün türevleri, petrol, doğalgaz, efendim kullandığımız madenler, uranyum, toryum gibi madenler, bunlar ise kullanıldıkça biten, doğada tekrardan yenilenmeyen doğal kaynaklar olarak isimlendirilebiliyor. Belli şartlarda kendini yenileyebilen kaynak deyince örneğin orman, toprak, hava, jeotermal, jeotermal dediğimiz yer altındaki sıcak su kaynakları, hayvan toplulukları, bunlar ise doğada eğer e, düzeni bozulmazsa değerli arkadaşlar belli şartlarda kendi kendini ne yapabiliyor? Yenileyebiliyor. Kısa kısa bunlardan bahsedelim. Mesela rüzgar enerjisi deyince değerli arkadaşlar günümüzde çevremizde belki de gördüğümüz, gören arkadaşlarımız vardır. Büyük büyük pervanelerle rüzgarın hızından yararlanarak ne yapabiliyoruz? Elektrik enerjisi elde edebiliyoruz. Dünyada rüzgar enerjisi deyince özellikle orta kuşaktaki karaların batı kıyıları arkadaşlar. Mesela Avrupa kıyıları, Amerika kıyıları dünyada bugün baktığımızda rüzgar enerjisini en çok kullanan ülkelerin arasında yer alıyor. Ee, Kuzeybatı Avrupa'da efendim Hollanda, Belçika, Fransa, Almanya gibi ülkeler, İngiltere yine hakeza aynı şekilde. Efendim Amerika kıtasında Amerika, Kanada gibi ülkeler. Asya'da ise Hindistan, Çin, muson rüzgarlarının etkisiyle beraber Japonya gibi ülkelere baktığımızda bunların rüzgar enerjisinden çokça yararlandıklarını söyleyebilmekteyiz değerli arkadaşlar.
Sonra dalga enerjisi deyince, dalga enerjisi deyince aklımıza tabii okyanuslar gelecek. Okyanusa kıyısı olan ülkelerde ki e, teknoloji gerektiren bir unsur dalga enerjisinden yararlanabilmek. Bu noktada özellikle Batı Avrupa ülkeleri, Fransa, İngiltere, Hollanda, Belçika gibi ülkeler arkadaşlar hem gelgitten hem de dalgadan e, ciddi manada bugün günümüzde elektrik enerjisi üretmeye başlamış durumdalar. Güneş enerjisi deyince arkadaşlar, güneş enerjisi, dünyada güneş enerjisi dediğimizde özellikle Sahra çölü, efendim güneş enerjisinde ne önemli bizim için? Güneşlenme süresi önemli. Güneşlenme süresini ne etkiliyor? Bulutluluk etkiliyor. Havanın içerisindeki nem oranı etkiliyor. Dolayısıyla nemsiz olan yerlerde, çöl olan yerlerde, güneşlenme süresinin uzun olduğu yerlerde güneş enerjisinden yararlanma imkanı daha fazla olabiliyor. Su enerjisi deyince aklımıza barajlar geliyor. Efendim barajlardan yararlanarak, e, suyun hareket enerjisinden yararlanarak elektrik üretilmesine biz hidroelektrik santraller, kısaca H E S adını veriyoruz. Buralardan elektrik enerjisi elde edilebiliyor. Buna da su enerjisi diyoruz. Orman deyince, doğal kaynak dediğimizde ormanlar da insanlar için son derece gerekli olan doğal kaynaklardan arkadaşlar. Gerek efendim altmış derece enlemlerinde tayga ormanları, gerekse ekvator çevresindeki yağmur ormanları dediğimiz bu ormanlar insanlar için önemli doğal kaynak e, çeşidini oluşturabiliyor. Jeotermal enerji deyince efendim yine elektrik enerjisi üretiminde kullanılabildiği gibi evlerin, kaplıcaların, efendim seraların ısıtılmasında da kullanılabilen bir enerji kaynağı. Yerin altından çıkan sıcak su kaynağına biz ne diyoruz? Jeotermal enerji adını veriyoruz. Toprak, hava, bunlar da yine arkadaşlar efendim yeryüzündeki bitki örtüsü toplulukları, hayvan toplulukları, bunlar da belli şartlarda yine doğal kaynak olarak isimlerini sayabiliyoruz. Ee, doğal kaynaklarımızdan bir diğeri efendim tükenen doğal kaynaklardan kömür arkadaşlar. Kömür enerjisi dediğimizde kömürün çeşitleri de var. Duymuşsunuzdur mutlaka isimlerini. Mesela antrasit dediğimiz kömür dünyada bilinen en kaliteli kömür arkadaşlar. Sonra ikinci sırada taş kömürü, sonra arkasından linyit ve enerjisi en düşük olan kömür ise turba kömürü şeklinde isimlendirebiliyoruz. Dünyada kömür havzası deyince Asya kıtasında Çin, Rusya, Hindistan, Amerika kıtasında Amerika Birleşik Devletleri, Appalaç Dağları, nerede bulunuyor Appalaç Dağları? Şöyle Amerika'nın doğu kıyılarında arkadaşlar. Efendim Avrupa'da ise İngiltere, Belçika, Almanya, Hollanda, e, pardon Polonya gibi ülkeler efendim dünyada kömür bakımından zengin olan ülkelerin içerisinde sayılabiliyor.
Yine Avustralya'da Sydney ve Brisbane şehirleri çevresinde, efendim Afrika'nın ucunda Güney Afrika Cumhuriyeti'nde değerli arkadaşlar kömür rezervleri olduğunu söyleyebiliyoruz. Dünyada kömür bakımından en zengin ülke deyince de A B D, Rusya ve Çin üçünün ismini saymamız mümkün. Dünyada bilinen toplam kömür rezervinin iki bölü üçü, yani üçte ikisi arkadaşlar bu üç tane ülkede bulunabiliyor. Doğalgaz deyince bu da yine fosil yakıtlardan, tükenebilen enerji kaynaklarından değerli arkadaşlar. Efendim A B D, Rusya, Çin, e, özür İran, Azerbaycan, Türkmenistan, Kazakistan gibi ülkeler. E, bunlar da doğalgaz bakımından özellikle burada A B D, Rusya, Çin, e, Azerbaycan e, ülkeler arkadaşlar dünyada doğal gaz kaynakları bakımından en zengin olan ülkelerin içerisinde sayılabiliyor. Petrol deyince arkadaşlar Arap Yarımadası'nda Arabistan, yine buraya yakın Kuveyt, Birleşik Arap Emirlikleri, efendim Irak, Suriye, İran, Libya, Nijerya, Venezuela, Amerika kıtasında A B D, Rusya gibi ülkeler. Haritadan da isterseniz bunların yerlerini hemen inceleyelim. Arabistan şöyle şurası, Kuveyt yine buraya yakın değerli arkadaşlar. Hemen Arap Yarımadası'nın kenarında petrol zengin olan ülkelerden. Birleşik Arap Emirlikleri Dubai yakınlarında, şurası yine Birleşik Arap Emirlikleri, bir emirliği de Dubai'ye. Irak dediğimiz Orta Doğu'da yine şurada arkadaşlar. Suriye onun yanında, İran onun yanında ki biz buraya ne diyoruz? Orta Doğu diyoruz. Dünyada petrol rezervinin en fazla olduğu yerlerden. Libya hemen Afrika'nın kuzeyinde değerli arkadaşlar. Nijerya şöyle Kongo Havzası dediğimiz yerde Afrika'nın petrol bakımından zengin olan diğer bir ülkesi. Venezuela şöyle Güney Amerika kıtasında arkadaşlar, A B D ve Rusya'da yine dünyada petrol bakımından zengin olan ülkelerin içerisinde sayabiliyoruz. Nükleer enerji deyince değerli arkadaşlar uranyum ve toryumun zenginleştirilmesiyle, yani nükleer santrallerde parçalanmasıyla elde edilen enerjiye de ne diyoruz? Nükleer enerji adını veriyoruz. Bu enerji kaynakları da kullanıldıkça biten, tükenen enerji kaynağı olarak isimlendirebiliyoruz değerli arkadaşlar. Şöyle bir yan başlığımız var. Geçmişten günümüze doğal kaynaklar diye. Ee, geçmişten yani ilk insandan günümüze kadar insanlar sürekli doğal kaynakları kullanmışlar, tüketmişler, harcamışlar. Geçmişte doğal kaynak deyince taşlar aklımıza gelebilir mesela. Metalik madenler bugün de kullanılıyor, geçmişte de kullanılmış. Topraklar yine aynı şekilde, ormanlar yine aynı şekilde geçmişte de kullanılmış. Bugün de ne yapılıyor? Kullanılabiliyor.
Mesela taşlar deyince arkadaşlar ilk insan döneminde taş devrinde baktığımızda kesici alet, silah olarak kullanılmış. Günümüzde ise efendim e, süs eşyası olarak örneğin mesela bizim ülkemizde Eskişehir'den çıkartılan lüle taşı, Erzurum'dan çıkartılan oltu taşı gibi taşlar veya mermeri de taş madeni olarak de- değerlendirebilirsiniz. İnşaat sektöründe kullanılan mermerler günümüzde de yine doğal kaynak olarak tüketilebiliyor. Metal madenler deyince efendim geçmişte bakır ve kalay, bakır ve kalayı karıştırmış insanlar e, tunç madenini elde etmişler. Bundan değişik aletler, kesici aletler, kapkaçak yapımında bu metal madenleri kullanmışlar. Günümüzde ise demir, e, çelik, efendime söyleyeyim, e, bakır, alüminyum gibi değişik madenlerde ne yapabiliyoruz? Kullanabiliyoruz. Toprak deyince tarımı toprakta yapıyoruz arkadaşlar. İlk insandan günümüze kadar sürekli toprak önemli bir doğal kaynak olarak ne yapılmış? Kullanılmış. Ormanlar deyince geçmişte avcılık, toplayıcılık olarak, sonraki dönemde belki ısınma olarak ateşin bulunmasıyla beraber ısınma olarak, yemek pişirmek olarak, sonraki dönemlerde madenlerin eritilmesi olarak ne yapılmış? Kullanılmış. Günümüzde kağıt endüstrisinde, mobilya üretiminde ormanları yine ne yapıyoruz? Yoğun bir şekilde kullanabiliyoruz. Efendim su ve rüzgar enerjisi e, geçmişte tarım alanlarının sulanması şeklinde kullanılırken sonraki dönemde efendim e, su motorunun icat edilmesiyle beraber, dinamonun icat edilmesiyle beraber elektrik üretiminde de ne yapılmış? Kullanılmıştır diyoruz. Kömür, petrol bunlar da sonraki dönemlerde özellikle sanayi devriminden sonraki dönemlerde yoğun bir şekilde kullanılan doğal kaynaklardandır diyebiliyoruz arkadaşlar. Doğal kaynakların kullanımı diye bir yan başlığımız var. Doğal kaynakların potansiyeli bizim için burada önemli. Yani bir yerde doğal kaynağın kullanılabilmesi için nelere dikkat etmek gerekiyor? Ne varsa doğal kaynak kullanılabilir. Tabii ki doğal kaynağın potansiyeli önemli. Efendim doğal kaynak kullanırken yöntem ve teknolojisi bizim için önemli. İnsanların bu doğal kaynağa ne derecede ihtiyaçlarının olup ya da olmaması o doğal kaynağın kullanımında, kullanım miktarında, yoğunluğunda ne yapabiliyor? Etkili olabiliyor. Mesela potansiyeline baktığımızda bir yerde doğal kaynak var ama potansiyeli yeterli değil, rezervi yeterli değil. Dolayısıyla insanlar o doğal kaynağı ne yapmazlar oradan çıkartmayabilirler. Efendim ya da rezervi çok yüksek, potansiyeli çok yüksek ama ülkede o doğal kaynağı kullanılacak yöntem yok, teknoloji yok. O zaman o doğal kaynağın kullanımı da bir noktada ne yapabiliyor? Sınırlı kalabiliyor. Veya insanların ihtiyacı, doğal kaynaklara olan ihtiyacı zaman içerisinde ne yapabiliyor? Değişebiliyor değerli arkadaşlar.
Bir diğer yan başlığımız doğal kaynaklarla ekonomi arasında nasıl bir ilişki var? Doğal kaynağın bulunması her zaman efendim bu ülkenin gelişmişliği anlamına gelmeyebiliyor. Dünyada bununla alakalı çeşitli örnekler var. Mesela baktığımızda A B D, Kanada, Rusya gibi ülkeler doğal kaynaklar bakımından zenginler ve doğal kaynaklarını verimli bir şekilde ne yapabiliyorlar? Kullanabiliyorlar. Japonya, Güney Kore gibi ülkelere bakıyoruz. Doğal kaynakları yok. Fakirler doğal kaynak bakımından. Ama dışarıdan ithal ettikleri doğal kaynaklarla efendim ne yapabiliyorlar? Gelişebiliyorlar. Moğolistan, Nepal, Somali, Nijer, Malawi, Burundi gibi ülkelere baktığımızda bunlar ise doğal kaynak bakımından nedir? Fakir olan ülkeler. Efendim fakir oldukları için de hem sermaye bakımından hem teknoloji bakımından da gelişememiş olan ülkelerdir diyoruz. Tersine Nijerya gibi bir ülkede baktığımızda değerli arkadaşlar zengin petrol yataklarına sahip olmasına rağmen efendim doğal kaynağı bulunmasına rağmen gelişememiş bir ülke olarak da karşımıza çıkabiliyor. Yani bir ülkenin gelişmesi için sadece doğal kaynağının bulunması ya da gelişmemesi için sadece doğal kaynağının olmaması efendim bir anlam ifade etmeyebiliyor. Doğal kaynağın varlığının yanında ülkedeki teknoloji, yetişmiş insan, efendim parasının olması, sermayesinin olması, bunlar da doğal kaynakların ülkelerin ekonomisi arasında ilişki açısından önem teşkil edebiliyor değerli arkadaşlar. E, Ruhr Havzası dediğimiz yer Almanya'da değerli arkadaşlar burası. Yine doğal kaynak ekonomi ilişkisine verebileceğimiz bir başka örnek burası. Buranın gelişimine baktığımızda Ruhr Havzası dediğimiz yer Almanya'da arkadaşlar on üçüncü yüzyılda burada kömür çıkartılmaya başlanmış. on üçüncü yüzyıla kadar efendim küçük bir kasaba iken, yerleşim yeri iken, dünya çapında herhangi bir önem arz etmiyorken on üçüncü yüzyılda kömür çıkartılmasından sonra, sonraki dönemlerde de sanayi devriminden sonra efendim Ruhr Havzası dediğimiz yerdeki gelişim tüm dünyada dikkat çekmiş bir özelliğe sahip arkadaşlar. Kömürün burada çıkartılmasıyla beraber burası küçük bir kasaba olmaktan çıkmış, büyük bir gelişim alanı haline ne yapmış, dönüşmüştür diyoruz. Hangi şehirler var burada? Almanya'da Duisburg denilen, Essen denilen, Bonn denilen, Mannheim denilen, Stuttgart denilen şehirlerin buradaki gelişmesine baktığımızda bunların temel sebebinin ne olduğunu görüyoruz. Ruhr Havzası'nda çıkartılan kömür olduğunu söyleyebiliyoruz.
Ülkemizden de buna bir örnek verebiliriz. Zonguldak çevresi Batı Karadeniz'de. Geçmişte burada da daha çok tarım ve hayvancılık ön plandayken değerli arkadaşlar, on dokuzuncu yüzyılın ilk yarısından sonra bin sekiz yüz ellili yıllarda kömürün çıkartılmasıyla, daha sonraki dönemde ise Zonguldak'ın ilçeleri olan Karabük ve Ereğli'de, ki Karabük daha sonra il oldu biliyorsunuz, buralarda kurulan demir çelik fabrikalarının kurulmasıyla beraber Zonguldak Havzası da tarım ve hayvancılıkla geçinen bir şehir iken sonrasında sanayi şehri haline ne yapmış? Dönmüş. Yani burada da şunu söyleyebiliriz ki bölgede bulunan kömürün doğal kaynağın yani bölgenin ekonomisini ciddi manada ne yapmıştır diyoruz? Etkilemiştir diyebiliyoruz değerli arkadaşlar. Türkiye'de doğal kaynak ekonomi ilişkisi deyince değerli arkadaşlar örnek olarak verebileceğimiz mesela ormancılık. Ormancılık Karadeniz bölgesinde insanların temel geçim kaynaklarından biri olmuş. Günümüzde ise ormancılıktan çeşitli alanlarda ne yapılabiliyor? Yararlanılabiliyor. Kereste üretiminde kullanıyoruz, yakacak olarak kullanıyoruz. Efendime söyleyeyim kağıt üretiminde kullanıyoruz. Ormanlardan elde edilen değişik e, ürünlerde, e, kozmetikte, ilaç yapımında, kimya sanayide, reçine üretiminde kullanılabilen değişik alanları mevcut. Sonra maden deyince demir, bakır, krom bakımından ülkemiz yine yeterli rezervlere sahip e, bulunuyor. Bu yönüyle de ülkemizde doğal kaynak deyince e, metal madenler, demir gibi, bakır gibi, krom gibi, alüminyum gibi, diğer adıyla boksit dediğimiz madenler de arkadaşlar ülkemizde önemli doğal kaynaklardan. Yine dağlar arkadaşlar, dağlarımız yaylacılık, efendim meralarımız otlak olarak hayvancılıkta kullanılan önemli doğal kaynaklardan. Yine dağlarımızda kış turizmi noktasında kullanılabiliyor olması, bunları da kış turizminde önemli bir doğal kaynak olarak sıralayabiliyoruz. Platolarımızın üzerinde hayvancılık, tahıl tarımı, efendim e, kullanabildiğimiz doğal kaynaklardan. Ovalarımızın üzerinde özellikle delta ovalarında e, çok geniş alanlarda tarım arazisi olarak buraları ne yapabiliyoruz? Kullanabiliyoruz. Göllerimizden yine özelliklerine göre balıkçılıkta veya turizm noktasında da ne yapabiliyoruz? Kullanabiliyoruz. Mesela Beyşehir Gölü, Eğirdir Gölü, İznik Gölü, Ulubat Gölü, Kuş Gölü, Manyas Gölü, Sapanca Gölü ki bu göllerimizin özelliği şu değerli arkadaşlar. Bunların gidegenleri var. Gidegen olduğunda göl ne oluyordu? Suları tatlı oluyordu. Suları tatlı olduğundan dolayı da bunlar da balıkçılık olarak ne yapabiliyoruz? Yararlanabiliyoruz. Yine Tuz Gölü'nden tuz elde edebiliyoruz. Van Gölü'nden soda elde edebiliyoruz. Ki bunları da yine ayrıyeten ülkemizde doğal kaynaklara örnek olarak gösterebiliriz. Akarsularımızın üzerinden hidroelektrik santrali olarak Efendim elektrik enerji üretiminde kullanabiliyoruz. Kıyılarımızda yine deniz turizmi, yayla turizmi olarak da Karadeniz kıyılarımızda, dağlarımızın üzerinde yayla turizmi olarak da gelişmeye müsait olmasından dolayı buraları da yine ayrı bir doğal kaynak olarak kullanılabilmekte değerli arkadaşlar. Evet, kısaca doğal kaynaklar ve doğal kaynakların ekonomiyle ilişkisini bu şekilde değerlendirmiş olduk. Başta da söylediğim gibi çok yabancı olmadığınız bir konu başlığı. Arkasından sorularını da arkadaşlar hemen çözersek sizler